Parfümünüz fark edilsin mi istiyorsunuz? Çiçekçi, meyvemsi, fresh bir tarz mı yansıtsın? Uzun süre teninizde kalan aromalı bir koku mu istersiniz? Ya da baharatlı, odunsu, pudralı notalarıyla sınırlı sayıdaki unisex niş kokular mı tercihiniz? Uluslararası standartlarda en iyi kalitede üretilen bu parfümler PATRİSEZ FRANCES mağazalarında. Hem güzel kokular hem %100 doğallık arıyorsanız PATRİSEZ FRANCES kokuları tam size göre. Yüksek oranda ve üst düzey kalitede esanslar kullanarak Eau de Power denilen erkek ve bayan parfümleri, piyasada çok yüksek fiyatlara satılan ve genellikle niş olarak bilinen Eau de Super Power kokular. Üretimler Avrupa standartlarında ve en yüksek kalitede yapılıyor. Çevreye ve insana duyarlı, son teknolojinin kullanıldığı tesislerde dolumlar gerçekleşiyor. Kullanılan esans, alkol, şişe, kapak ve valfla piyasadaki parfüm markaları arasında Patrice Frances'in kokuları fark yaratıyor. Belçika ve Hollanda başta olmak üzere Avrupa'nın her yerinde markalarıyla hizmet veriyor. Yanınızdan ayırmayacağınız yüksek kalıcılık ve yüksek yayılımlı kokularıyla bay ve bayan parfümleri. Farklı çeşitleriyle büyüleyici vücut spreyleri ve duş jelleri. Hepsi siz ve sağlığınız için tasarlandı. Hepsi PATRİSEZ FRANCES mağazalarında sizi bekliyor.